Aşkı hayatıma almaya hazırım ama ideal partnerimi bulamıyorum diyorsan bu video senin için. O bir aşk kadını oldu derken aşkla arasında duran en büyük engelleri keşfettik. Olması gereken ideal hizalanma noktası şuydu. Bunu fark ettiğimizde onun kalbini tamamen her şeye açtık. Bu bölümde ideal ilişkimi, ideal partnerimi nasıl tezahür ettirdim, nasıl manifestledim onu anlatacağım. Bunu yaparken mevzu bahis aşk olduğunda gerçeklik yaratımı, hizalanma teorisi olarak anlattığım bu sistem nasıl çalışır, incelikleri, nüansları nelerdir bunlardan bahsedeceğiz ve aynı metodu, aynı sistemi uyguladığımız bir danışanımın başarı hikayesini anlatacağım. Bu videonun sonuna geldiğinde aşkı tezahür ettirmek, aşkla hizalanmak ne demek ama gerçekten ne demek? Bunu öğrenmiş olacaksın ve aşkla aranda duran engellerin farkına varacaksın. Hazırsan başlayalım.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my lonely.
Yaratıcı Dönüşüm Podcast'ına hoş geldin. Ben Yaratıcı Dönüşüm Koçluk markasının kurucusu Aslı. Hizalanma ve dönüşüm koçu olarak senin gibi ayrıcalıklı zihinlerin fiziksel realitelerine gerçek potansiyelleriyle hizalamalarına yardım ediyorum. Bir süredir benimleysen biliyorsun ki biz bu kanalda hiçbir zaman basit yüzeysel tekniklerden ya da fiziksel realitemizi değiştirmeye yönelik bir çabadan bahsetmiyoruz. Üçüncü boyuttan düşünmek yerine daima dördüncü, beşinci boyutlardan düşünüyor ve olaylara enerji, frekans, titreşim cinsinden yaklaşıyoruz. Bunu yaparken tıpkı danışanlarımla çalıştığım gibi bir koçluk perspektifinden, bilinçaltı kodlamaktan, sinir sisteminden, duygu regülasyonundan bahsediyorum ve pratikte bunları nasıl hayatına yansıtabileceğini anlatmaya çalışıyorum. Bu videoda da aynı çizgiyi takip edeceğimiz için öyle basit tekniklerden ya da yüzeysel çözümlerden bahsetmiyor olacağız. Batı'nın bilimini Doğu'nun felsefesiyle birleştirerek ezoterik bilgileri senin hizmetine sunuyor olacağım. Dolayısıyla videoyu bu gözle dikkatle dinlemeni, notlarını almanı ve o notları yorumlarda benimle paylaşmanı istiyorum. Birinci bölümde ben aşkı hayatıma nasıl çektim, nasıl tezahür ettirdim, bu gerçekliği, bu realiteyi nasıl yarattım onu anlatacağım. Ben hayatımda aşkı istediğime Nisan ayında karar verdim. Şu an Ekim'deyiz. Dolayısıyla bundan birkaç ay kadar önceydi. Nisan ayında yaptığım bir seyahat vardı. Bu seyahatten sık sık bahsediyorum. Kanalda da videolarını görmüşsünüzdür zaten değişen mekanlardan. Bu seyahatim esnasında tabii kendimle bağlandığım, hayatımı bir gözden geçirdiğim bir seyahat olduğu için karar verdim ki ben aşka hazırım. Hayatımda ona bir alan açmak istiyorum. Bir başkasıyla bu hayatı paylaşabileceğimi düşünüyorum ve kendimi buna hazır hissettiğim için tamam dedim. Ben bu gerçekliği yaratacağım. Ardından bu videoda sana anlatacağım hizalanma çalışmalarına başladım ve kendimi o realiteyle hizaladım. dört ay sonra Eylül ayında ideal partnerimle bir etkinlikte tanıştık. Bu kişinin ideal partnerin olduğunu nereden anladın diyecek olursan ona da söylediğim bir şeyi seninle paylaşmak istiyorum. Hani şöyle bir laf vardır ya, sanki seni yıllardır tanıyor gibiyim. Böyle bir şey değildi.
Onu hiç tanımıyordum ve tanımak için çok heyecanlıydım, çok merak ediyordum. Ama onun bana nasıl hissettirdiğini çok iyi tanıyordum. Yani onun yanında olmanın, onunla konuşmanın, onun bana hissettirdiklerinin ne olduğunu o kadar iyi biliyordum ki his seviyesinden, duygu ve enerji seviyesinden anında dedim ki bu kişi o kişi. Bu kısmın neden önemli olduğunu ilerleyen dakikalarda sen de çok iyi anlayacaksın. Sadece bununla da bitmiyordu tabii. O tam benim hayal ettiğim gibi işi, hayat stili, bakış açıları, spiritüel ve kişisel gelişim yolculuğu tamamen ama tamamen benim hayal ettiğim gibiydi. Aynı şekilde onun da manifestlediği, beklediği aşk tam olarak benim olduğum kişiydi. İkinci bölümde bu gerçeklik yaratımı, hizalanma teorisi olarak bahsettiğim teori aslında bugüne kadar videolarımda çok çok kez anlattığım, açıkladığım örneklerle danışanlarımın kendi hayatımın örnekleriyle açıklamaya çalıştığım bu teori söz konusu aşk olduğunda nasıl çalışıyor ona bakalım. Şimdi öncelikle gerçeklik yaratımı dediğimiz şey şu. Fiziksel realitenin ve bütün deneyimlerinin yaratıcısı sensin. Aslında sen bir ortak yaratıcısın demek daha doğru olur. Çünkü sen hem evrenle bir arada, yaratıcı güçle, yaratıcı frekansla bir arada, hem de diğer insanlarla bir arada ortak bir yaratım sürecini götürüyorsun. Bu ortak yaratım sürecinde ama asıl belirleyici olan her zaman senin oluş halin, duyguların, düşüncelerin, eylemlerin. Çünkü söylediğin her bir söz, düşündüğün her bir düşünce, hissettiğin her bir duygu bir gerçeklik yaratıyor. Nasıl yaratıyor? Bunların her biri birer enerji formu sadece ve bu enerjiler belli bir frekansa denk geliyorlar. O frekansınsa eşleştiği bir fiziksel realite var. Sonsuz, sınırsız realiteler içerisinde bir gerçeklik. Ve sen enerji yoğunluğun, frekansın olarak neyle eşleşirsen o gerçekliği tezahür ettiriyorsun. Dolayısıyla burada anlaman gereken en önemli konsept şu. Fiziksel realitede olan olmayan her ne varsa bu senin oluşunun bir sonucu. Dolayısıyla fiziksel gerçeklik bir aynadır. Sana senin iç dünyanı, senin oluşunu, senin frekansını yansıtır. Ve sen fiziksel realiteden sana yansıyan bu görüntüyü üçüncü boyuttan, cisim, madde, somut gerçeklik boyutundan değil, daha üstün bir bilinçten yorumlamalı ve onları enerji, titreşim, frekans cinsinden görebilmelisin ki senin hangi enerjin, hangi frekansın bu gerçekliğe sebep oldu anlayabilesin. Şimdi manifest ve tezahür dediğimiz şey bunun neresinde kalıyor diyecek olursan, tezahür İngilizce anlamıyla manifest, görünür olma anlamına geliyor. Dolayısıyla manifestlemek diye bir ifade, bir eylem, senin yaptığın, gerçekleştirdiğin bir eylem yok. Sen gerçeklik yaratımını kontrol ediyorsun. Sen gerçeklik yaratıyorsun. O yarattığın gerçeklik bir şekilde fiziksel realitede tezahür ediyor.
Dolayısıyla manifest yaratılan bu gerçekliğin görünür hale gelmesinden başka bir şey değil. O yüzden de bir şey görünür hale gelmiyorsa, fiziksel realitende oluşmuyorsa bu senin o gerçekliği yaratmak için iç dünyanda, kendi oluşunda yeterli çalışmayı yapmadığın ve o realitenin frekansıyla hizalanmadığın anlamına geliyordur. Senin frekansın bir realiteyle hizalandığı anda o tam anlamıyla tezahür ediyor ve meydana geliyor. Gerçeklik yaratımı ve hizalanma teorisiyle ilgili daha niş, daha özel bilgiler almak istiyorsan YouTube katıl üyelerine özel başlattığım spiritüel seriye bakabilirsin. Orada bütün evrensel yasalar, teoriler, sistem, işleyiş, teknikler, metodlar mevcut. Şimdi sistem böyle olduğuna göre aşkı tezahür ettirmek, onu görünür kılmak, daha doğrusu ilk etapta aşkın frekansıyla hizalanmak için ne yapmamız gerekiyor? Tüm duygu ve düşüncelerimiz gibi aşk da sadece bir enerji formu. Ve bu enerji formunun denk geldiği bir frekans var. Titreşimi oldukça yüksek, alanı oldukça kuvvetli bir frekans. Bu frekansın tam olarak senin için neyi ifade ettiğini bilmen lazım. Aşk deyince senin içinde hangi duygular canlanıyor? Aklında hangi düşünceler canlanıyor? Bunları somutlaştırman lazım. Aşk senin için ne demek? Aşkın sana ifade ettiği duygular, düşünceler neler? Ardından tam olarak yaşamak istediğim bu ideal aşk tanımına uygun bir partner nasıl gözükür? O nasıl bir insandır? Nasıl olur? Onun davranışları, düşünce yapısı, hayat stili nedir? Ve son aşamada bu kişi sana kendini nasıl hissettirir? Onunla olan birlikteliğin, onunla olan ilişkin sana nasıl hissettirir? Nasıl gözükür? Günlük hayatta, bir eventte, beraber çıktığınız bir yolculukta, yediğiniz bir yemekte, paylaştığınız bir anda ya da yaşadığınız bir sıkıntıda bu ilişki nasıl çalışır, nasıl işler, dinamikleri nelerdir? Bunları çok iyi tasarlaman lazım. Gerçeklik yaratımının ilk aşaması tasarlama, hayal kurmadır. Öncelikle senin hayalinde çok net bir şekilde bu görüntü ortada olmalı ki neyi yaratacağını bilesin. Yaratmak istediğim bu gerçekliği netleştirdikten sonra bunun titreşimi nedir onu ölçmemiz lazım. Mesela bu ilişkideki baskın inançlar, bu ilişkideki baskın duygular, bu ilişkideki senin yani onu yaşayan ideal versiyonunun zihin yapısı, ilişkideki oluş şekli, kendine dair inançları, aşka dair inançları, hayata dair inançları nelerdir? Bunları netleştirmen lazım. Çünkü gerçeklik yaratımı veya kuantum zıplayışı bakımından bizim hizalandığımız şey fiziksel bir realite, bir materyal, bir arzu, istek ya da kişi değildir.
Bizim hizalandığımız ve bir versiyondan diğer versiyona zıpladığımız şey kendi oluşumuzdur. Yani bu realiteyi yaşayan versiyonundan o aşkı tezahür ettirmiş versiyonuna bir zıplayış gerçekleştiriyorsun. Bu da bir kişilik dönüşümüdür. Bu kişiden o kişiye dönüşüyorsun. Onun gibi hissetmek, onun gibi düşünmek, onun zihniyetine, onun bakış açılarına, onun tepkilerine, onun alışkanlıklarına, onun hayat stiline, onun dünya görüşüne sahip olmak demektir. Gerçeklik yaratımının bu ikinci ayağı bir kişisel dönüşüm, yani öz konsept mevzusudur. O ilişkiyi, o ideal partneri hayatında tezahür ettirdiğinde ve başka bir realiteye geçtiğinde kendini nasıl hissedeceksin? Nasıl bir insan olacaksın? İnançların, düşüncelerin, duyguların, baskın düşüncelerin, bilinçaltı programların neler olacaksa o kişiye dönüşmek. Öz konseptini onunla hizalamaktır. Burada çok önemli bir tüyo da şu. Kendine, inançlarına, duygu düşüncelerine, tepkilerine, yaşadığın ilişkiye ve yaşadığın hayata, hayat stiline bakarken her şeyi enerji, titreşim, frekans seviyesinden görmeye çalış. Neden böyle söylüyorum? Çünkü aşk dedik, bir frekansı var. Frekansın denk geldiği bir realite var. Bu realiteyi yaşayan bir kişi var. O realitenin kişisi olmaya çalıştığın için aslında eşleşmeye çalıştığın şey bir frekanstan başka bir şey değil. İşin kilit noktası da bu. Sen bir partneri çekmek, bir insanla hizalanmak ya da herhangi bir materyali, arzuyu elde etmek, tezahür ettirmek istemiyorsun. Aslında istediğin şey o frekansla meçleşmek, onunla eşleşmek. Neden böyle? Çünkü sen de bir enerjisin. Sen de bir enerji formundan başka bir şey değilsin. Kendini böyle fiziksel bir insan, somut bir varlık gibi görüyor olabilirsin ama insan gözleri gerçekliğin, fiziksel gerçekliğin yalnızca sıfır nokta sıfır sıfır otuz beşini görebilir. Yani yüzde bir bile değil. Bu ne demek? Gözünle gördüğün hiçbir şeye inanma demek, çünkü gerçekliğin yüzde doksan dokuzunu göremiyoruz, algılayamıyoruz. Bu tıpkı yunusların, yarasaların farklı frekanstaki sesleri duyabilip bizim kulağımızın bunları duyamaması gibi. Ya da bazı cihazların elektromanyetik ışınları görebilip bizim gözlerimizin görememesi, algılayamaması gibi bir durum. Gördüğün fiziksel realite gerçekliğin yüzde biri bile değil. Ve gördüğün fiziksel bu varlığın sadece somut, katı bir cisimden ibaret değil. Aslında sen bir enerji formusun ve senin frekansını belirleyen şey de duygu, düşünce, eylemlerinin frekanslarının tümü. Bunların bütününün denk geldiği baskın frekans her neyse onunla hizalandığı gerçeklik tezahür ediyor. Kendine bakarken de her zaman enerji ve frekans cinsinden düşünmeye çalış. Benim şu an içinde bulunduğum duygu durumunun, hissettiklerimin, aşka bakış açımın, aşkla ilgili inançlarımın, Kendime, öz değerime, öz saygıma, öz sevgime, hak ettiklerime dair inançlarımın titreşimleri ve denk geldikleri frekanslar nedir şeklinde düşünmeye çalış. Burayı da özetleyecek olursam, bir enerji olarak senin de esas olarak dördüncü, beşinci boyutta yapmaya çalıştığın şey aşkın frekansıyla hizalanmak. Kendini de bir enerji formu olarak gör, duygu düşüncelerini, eylemlerini de, aşkı da bir frekans olarak gör. Yani herhangi bir kişiyle ya da belli bir tip ilişki, bir görüntüyle özdeşleştirmek yerine üçüncü boyuttan bir iki boyut daha yukarı çıkıp bunları enerji ve frekans cinsinden görmeye çalış. Gerçeklik yaratımının üçüncü ayağındaysa artık pratik olarak hizalanma süreci başlıyor. Bu yeni tasarladığın, hayalini kurduğun ideal aşkı yaşayan sen, onun sahip olduğu öz konsept, onun sahip olduğu inançlar hayatına nasıl yansıyor? Günlük hayatına, tanıştığı insanlara, sosyal ilişkilerine, diyaloglarına, oluşuna, duruşuna, vücuduna nasıl yansıyor? Çünkü bunların her birinin fizikseldeki tezahürü senin davranışların, eylemlerin, tepkilerin, konuşman, tarzın, stilin hepsi, değil mi? Manifest esas olarak senin dışa vurumun. Dolayısıyla bu ne demek? Eşleşmek istediğin o frekansın denk geldiği fiziksel realitenin kişisi olan versiyonunun iç dünyasının ilk tezahürü fiziksel olarak senin dünyaya çıkıp oluş şeklin, varoluşun, eylemlerin, dışa yansıyışın. Bu neden önemli? Videonun başında da söylediğim ve birçok videoda da tekrar ettiğim gibi fiziksel realite senin bir aynan. Sen aynaya gülümsemeden aynadaki görüntünün sana gülümsemesini bekleyemezsin. Kendini o aşkla, o aşkı elde etmiş, o aşkı yaşayan, o aşka değer versiyonunla hizaladıktan sonra aynaya gülümseme faslı başlıyor. İç dünyanı hizaladıktan sonra dışarıya tezahür ettirmek, o iç dünyayı yansıtmak ve o kişi gibi olmak süreci başlıyor. Bunu da çekim yasasını aslında olmak yasası bu diye anlattığım videolarımda bulabilirsin. Bu süreç bir olma sürecidir. Bu süreç bir oluş sürecidir. Burada çok ufak da bunu söyleyeyim. Çekim yasası bu olayın en yüzeysel, en dış çeperi. Dışa vurumu. Ben neden olmak yasası olarak anlatıyorum? Çünkü bu üçüncü ayağıdır gerçeklik yaratımının. Senin oluşun dışa vurumundur. Ama derinlere indiğinde bu mevzunun aslı ilk iki adımda bahsettiğim gerçeklik yaratımı ve iç dünyanı hizalama sürecidir. Bu ezoterik bilgileri de daima kanalımda paylaştığım için artık biliyorsun, bir daha tekrar etmeyeceğim. Dolayısıyla üçüncü ayak dedik, eyleme geçme, dışa vurma, iç dünyamızı dışa yansıtma, yani aynaya gülümseme süreci. Bu süreç nasıl gözüküyor?
Dışarı çıktığında insanlarla konuşurken o ilişkiyi yaşayan bir kişi olsaydın daha mı özgüvenli çıkardın? Dışarıya daha mı ilgisiz, daha mı rahat, daha mı kendin gibi, otantik benliğin gibi olurdun? O ilişkiyi elde ettiğimde ben nasıl hissediyor olacağım? O ilişkiyi elde ettiğimde ben insanlara nasıl davranıyor olacağım? O ilişkiyi yaşadığımda ben partnerime nasıl yaklaşıyor olacağım? O ilişkiyi elde ettiğimde o realitede benim günlük hayatım, tepkilerim, görünüşüm nasıl olacak? Bunu artık hayata geçirmem lazım. Şimdi bu noktada da şöyle bir şeyle karşılaşıyoruz. Bilinçaltın geçmiş versiyonuna, o geçmiş inançlarına, öz konseptine, bakış açılarına, zihniyetine, davranışlarına, alışkanlıklarına o kadar tutunuyor. Orada o kadar konforlu ki sen yeni bir versiyon olmaya çalıştığın her seferinde rahatsızlık duymaya başlıyorsun. Bu rahatsızlığın sebebi senin bilinçaltındaki eski programlama, eski inançlar, yeni versiyonuna hizmet etmeyen her türlü düşünce ve duygu kalıbı. Bu kalıpları dönüştürmek, o inançları değiştirmek, bilinçaltını yeniden programlamak için benimle birebir çalışmaya başvurabilirsin. Bunu uyguladığımız bir danışanımın bana yazdığı mesajları yukarıya bırakıyorum. Şimdi onun hikayesini anlatacağım. Bir buçuk iki ay kadar önce beraber çalışmaya başladığım bu danışanım, görsen böyle şen şakrak, alımlı, keyifli, anlayışı yüksek, kibar, zarif bir kadın ve hayatındaki manifest başarıları ilk duyduğumda benim böyle aklıma aldı. Gerçekten çok da yetenekli bu konuda. Gerçeklik yaratımı, enerji konusunda bayağı çalışmış ve almaya hazır bir insan. Ne var ki söz konusu aşk olduğunda kendini çok tıkanmış hissediyordu. Çünkü bu zamana kadar yaptığı hiçbir şey işe yaramamış olduğu için mevzu bahis aşk olduğunda yarattığı hiçbir gerçeklik tezahür etmiyordu. Önce onun iç dünyasını anlamaya çalıştık. Onun aşka verdiği anlamı, onun öz konseptini çalıştık. Kendine dair inançları, aşka dair inançları nelerdi? Dünyayı nasıl görüyordu? Kendini dünyayla nasıl konumlandırıyordu? Başarısı, başarısızlığı bunları nasıl tanımlıyordu? Bunların üzerinde çalıştık. Ardından ideal versiyonunu tasarladık. En iyi versiyonunu. Kendini değer gördüğü, en yüksek aşkı yaşadığı versiyonunu. O kişi nasıl bir kişiydi? Ona nasıl hissettiriyordu? Böyle bir ilişkiyi yaşadığında dış dünyaya nasıl çıkıyordu? Nasıl oluyordu? Bunları tasarladık. Bunu yaptıktan sonra o eyleme geçmeye başladı. Bu eylemler o aşk frekansıyla hizalanmaya yönelik eylemler değil mi? Daha önce bahsettiğim gibi. Dolayısıyla aşk frekansıyla hizalanmak demek aşkın ta kendisi olmak demekti. O bir aşk kadını oldu. Nasıl oldu? Kendine verdi. Aradığı bütün sevgiyi, dışarıda bulmayı beklediği, partnerinden görmeyi beklediği değeri, saygıyı, sevgiyi kendine verdi. O kadar çok sevdi ki kendini, o kadar çok değerli gördü ki kendi üzerinde çalıştı, kendine vakit ayırdı, dışarıya çıktığında arkadaşlarıyla sohbetlerinde ona göre sınırlarını belirledi, ona göre yaşamaya başladı ve yavaş yavaş böyle hayatında bir şeyler tezahür etmeye başladı. Ufak tefek istekleri gerçekleşmeye başladı. Çiçek istiyor, bir gün çiçek geliyor.
İşte bir ev hayal ediyor. Aynısı birebir bir arkadaşı o gün tutuyor evi. Bu tarz şeyler yaşamaya başladı. Anladık ki enerji alanı açılıyor. Derken aşkla arasında duran en büyük engelleri keşfettik. Yani o kısıtlayıcı inançlar dediğim şeyler meydana çıkmaya başladı. Her eyleme çıkışında, her yeni bir interaksiyon kuruşunda, bilinç altındaki eski konfor alanları her tetikleyip onu eski versiyona çekmeye çalıştığında yüzeye çıkan bir takım şeyler oldu. Bunları çalıştığımızda gördük ki aslında aşkı almak isteyen bir insan olarak dışarıdaki pek çok kişiyi yargılaması, pek çok durumu değiştirmeye çalışması, memnuniyetsiz olması, eleştirel yaklaşması onun aşkı almasına en büyük engeldi. Kendine de böyle yaklaşıyordu. O almaya çalıştığı, kabul etmeye çalıştığı sevgiyi kendine vermesinin önündeki en büyük engel kendine ve dünyaya eleştirel ve değiştirmeye yönelik yaklaşımıydı. Bunu fark ettiğimizde onun kalbini tamamen her şeye açtık. Almaya, sevmeye, kabul etmeye açtık. Çünkü sen kabul etmeye açık olmayınca aşk gelip girecek bir yer bulamıyor. Geliyor böyle kapıda bekliyor. Çünkü sen kocaman bir bariyerle ona engel oluşturuyorsun. En son aşamada onu ve benim hikayemi bir başarı hikayesine dönüştüren şey şuydu. Bütün bu hizalanma ve dönüşüm süreci boyunca gelmek istediğimiz ideal frekans aşk frekansı. Aşkın ta kendisi olmak. Dışarıda ve bir başka kişide, bir ilişkide bulmayı beklediğin tüm değerleri kendine vermek ve iç dünyanı onunla donatmak. Ki senin içinden dışa yansısın, dış dünyada fiziksel olarak tezahür etsin. Kendini bu değerlerle, bu sevgiyle, bu aşkla donatma sürecinde olması gereken ideal hizalanma noktası şuydu. Kendinle mutlu olmak. Hiç kimseye, hiçbir ilişkiye ihtiyaç duymamak. Kendini ve dünyayı olduğu şekliyle sevmek, kabul etmek, almak. Bir başkasının seni sevemeyeceği kadar çok kendini sevmek ve kendini en iyisine değer görmek. Ama en iyisine. Olması gereken en yüksek aşk frekansı buydu ve bana attığı mesajda göreceksin ki o artık aşkı aramaya, aşka ihtiyaç duymaya, bir partnerden bunları görmeye çıkmıyordu. O tamamen kendi içinde hepsini bulmuş ve hizalanmıştı. Benim hikayemde de aynen bu şekilde gerçekleşti. Öz konsept çalışmamı tamamladığımda, olmak istediğim versiyona tam anlamıyla geçtiğimde ve eski benliğimi, o aşkla, o realiteyle hizalanmayan eski benliğimi tamamen geride bıraktığımda hiç kimseye ihtiyacım yoktu. Hiçbir aşkı ihtiyaç noktasından, birinden değer görmek, birinden kendimi görmek noktasından istemiyordum. O aşkı sadece bendeki fazlalığı, benden taşan aşkı paylaşmak, bir insana vermek, onu sevmek için istiyordum. Olayın özü burası. Sen boş bir kaptan çıktığında onu doldurmasını beklediğin her türlü realite seni dışa bağımlı kılıyor.
Ama senin asıl olman gereken yer dolu bir kaptan çıkıp o dolu kabın damla damla taşarak diğer insanların kabını doldurması. Bu noktaya geldiğinde hizalanma tamam oluyor ve aşkın artık tezahür etmesi bir an meselesi haline geliyor. Bundan da bahsettiğimize göre artık bu son bölümde aşkı tezahür ettirmenin, aşkı yaşadığın bir gerçekliği yaratmanın tam anlamıyla gerçek ifadesi nedir? Ondan bahsedeceğim. Bu bahsedeceğim de deneyimle sabit, uzun çalışmalarla, okumalarla, incelemelerle sabit olan bir bilgi. Yine ezoterik bir bilgi aklında dursun. Mevzu hiçbir zaman o realiteyi, o materyali, o arzuyu, o kişiyi, o aşkı, o ilişkiyi elde etmek değil. Mevzu birinci olarak her zaman o frekansla eşleşmek, iç dünyanı o frekansla eşleştirmek ve onu sürdüren, ona sahip olmuş ve onu sürdürebilen, devam ettirebilen bir kişi olmak. Aşkı elde edebilirsin ama onu sürdürebilecek bir kişi değilsen kaybetmen çok yakın. Aşkı elde edebilirsin ama onu yaşatabilecek yeni bir versiyondan hareket etmiyorsan o aşkın gerçekten ne anlama geldiğini göremeyebilirsin. Aşkı elde edebilirsin ama o kişinin sana yansıttığı aynada kendi iç dünyanı göremiyorsan yaşadıklarınızı üçüncü boyuttan yorumlayarak o aşka çok kısa sürede zarar verebilirsin. Önemli olan bir şeyi elde etmek değil, onu sürdürebilecek bir kişi olmak. O realitenin kişisi olmak. Onun zihniyetinden hareket etmek, onun motivasyonlarından hareket etmek. Eğer bu konuda önündeki engelleri, hareket ettiğin yerin doğru mu yanlış mı olup olmadığını görmek istiyorsan daha önce çektiğim iki tane videoyu aşağıya açıklamalara etiketleyeceğim. Onlara bakmayı unutma. Hizalanma teorisi bilinçaltı programlama söz konusu olduğunda eski kişiliğine dönmek, eski kişiliğinden hareket etmek, onun tetiklendiği yerlerde onun tepkilerini vermek çok kolay. O yüzden hizalanma sürecinin, öz konsept geliştirme sürecinin temel noktası bu eski kişiliği geride bırakırken bilinçaltını yeni realite için öyle bir programlamak ve öz konseptini öyle bir hizalamak ki o realiteyi, o aşkı, o ilişkiyi sürdürmek senin için çok kolay, eforsuz, doğal bir hale gelsin. Aksi takdirde duyacağın rahatsızlıkları, yaşayacağın olayları yanlış bir gözle yorumlayarak ilişkine, yarattığın o güzel aşka zarar verebilirsin. Tam olarak bu konuda çektiğim çok detaylı, çok özel ilişkimden paylaştığım olayları dinlemek istiyorsan YouTube katılım Besti gibi midir üyelerinden birisi olabilirsin. Umarım bu video olaylara daha farklı boyutlardan bakmana, daha farklı görmene yardımcı olmuştur. Eğer aşkla hizalanmak, arzularını yaratmak, gerçekliğini değiştirmek istiyorsan benimle birebir çalışmak ve benden koçluk almak için açıklamalardaki linklerime bakabilirsin. Kapatmadan önce başlangıç ve ileri düzey ortak yaratıcılar için düzenlediğim Manifestla kampının kurs içeriği satışa çıktı. Adını yazdırmak için yine açıklamalardaki linke bakabilirsin. Bir sonraki bölüme kadar realiteni gerçek potansiyeline hizalamaya devam.